Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla challenge yapacağız arkadaşlar. Yani challenge, challenge derken yani maç yapacağız arkadaşlar. Kim kazanırsa hadi bakalım. Ya ben yenerim diye düşünüyorum ya. Çok kolay. Hemencecik de yani Bismillah diyerek başlıyoruz. Başlıyorum. Hala devam ediyoruz. Çok kolay. Çok kolay. Hani şöyle yapalım, saklanalım. Sonra ultimizi atalım. Ondan sonra böyle yapalım. Arkadaşlar çok kolay ya. Bir tane hadi ölelim. İyilik yapalım ona. Arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar arkadaşlar ben bunu short videolarını atacağım arkadaşlar. Devamı kanalı YouTube kanalımızda arkadaşlar. Hayırdır? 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 Hayırdır dedim. Hayırsa bayır kardeşliğim payıdır. Bak iyi bir bunu ben ezeyim. Gel sen buraya gelsene. Gel gel gel. Yo hak. Bismillah. Hadi ya, ultim boşuna gitti herhalde arkadaşlar. Yok arkadaşlar, ultim boşuna giden benim ya hiç. Arkadaşlar yani çok kolay ya. Bir yüze otuz sekiz ne bileyim. Kötü. Gel. Bismillah. Hayır. otuz sekiz. Ve elli iki saniye arkadaşlar, ben bunu bitirmeliyim. Çok az kalmış. Başla. Git. Git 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 git, çabuk çabuk. Şöyle yenelim arkadaşlar bunu. Bismillah. Başlıyorum. Hadi yirmi beş arkadaşlar, hadi. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım yani, o kadar uğraşıyoruz. Kanalımızda daha yirmi abone arkadaşlar yani bu emeğe bence bu yazık. Yazık. Hadi on dokuz arkadaşlar, bence yendim ya. Yendim sayılır arkadaşlar. Çünkü arkadaş biraz şaşkın, oynayamıyor. Ben yine de bir tane daha hasar vereyim buna. Diyecektim. Arkadaşlar neyse, en azından yendim yüzde on dokuz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.